Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni mozaik setimi tanıtacağım. Bazı setler hazırladım arkadaşlar. Bana hep gelen bir soru vardı. Mozaik taşlarımızı nereden alabiliriz? Mozaik için yüzeyi nereden alabiliriz? Hangi yapıştırıcıyı kullanıyorsunuz? Bu yüzden ben de bunlar için böyle küçük setler hazırladım. Böyle küçük kutuların içinde geliyor arkadaşlar. Bunun içinden ne çıkıyor derseniz bir tane böyle e, ahşap yüzey çıkıyor. Böyle. Bir tane yapıştırıcı çıkıyor. Böyle beyaz tutkal. Ve de bu mozaik taşlarımızdan çıkıyor arkadaşlar. Bu mozaik taşlarımız küçük. Ee, yani bunları hiç kırmadan koyduğunuzda bunu tamamlayabileceğiniz şekilde taşlar arkadaşlar. Bakın buradan da belli oluyor ne kadar küçük oldukları. Bundan bunun sadece tek yüzünü tamamlayabileceğiniz kadar bir taş çıkıyor içinden. Böyle bir setimizi e, sizlerin hizmetine sunuyoruz. Arkadaşlar almak istiyorsanız Instagram'dan bana yazabilirsiniz, TikTok'tan yazabilirsiniz, YouTube'dan yazabilirsiniz. Bu videoya nereden ulaşıyorsanız oralardan bana ulaşabilirsiniz. E, fiyatı çok uygun arkadaşlar. Şu anda iki yüz elli lira. E, bakalım e, gelen yorumlara göre belki değiştirebiliriz. E, şu anda iki yüz elli lira olarak tutuyorum fiyatını. İhtiyacınız olursa başkalarının, öğretmenlerin e, çocukları almak için mesela toplu alımlar yapabilirler. Bu şekilde ben size gönderimini sağlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle kutularda geliyor, küçük kutularda geliyor. Kargosu da çok bir şey tutmayacaktır. E, böyle küçük ahşap yüzeyler var. Hepsi aynı değil. İşte birisi sincap, birisi köpek, birisi zürafa. Böyle armut var, elma var. E, sincap, e, sincapı söylemiştim. Tavşan var. Bu şekilde e, setlerimiz satışa sunuldu arkadaşlar. Mozaik yapmak istiyorsanız, mozaiğe başlamak istiyorsanız size şiddetle tavsiye ediyorum. Başlangıçta çok eğlenceli oluyor. Bakın bunlar ayakta da duruyor arkadaşlar. Böyle koyduğunuz zaman, bitirmiş olduğunuz e, zaman böyle ayakta biblo olarak da e, koyabilirsiniz kendi yaptığınız şeyi. Çocuğunuz için alabilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Okuldaki öğretmenler öğrenciler için alabilir. Çok güzel bir çalışma oluyor. Eğlenceli, keyif, iyi, keyifli vakit geçirmek için çok güzel bir şey. Mozaiği zaten bilenler biliyorlar. Hani böyle küçük şeylere başlamak açısından, küçük küçük mozaiği yapmak açısından bence güzel bir set oldu.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer sete eklememi istediğiniz bir şey varsa onu da belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz. Sizden gelecek olan tepkilere göre setlerimizi de değiştirebiliriz arkadaşlar. Oldu arkadaşlar, ben hepinizi öpüyorum. Hepinize çok selamlar olsun. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın.